Hanımlar beyler hepiniz hoş geldiniz. Ben Serkan Uludağ, tekrar karşınızdayım. Bugün yirmi üç Kasım iki bin on iki günlerden Cuma, haftanın son işlem günündeyiz. Saatlerimiz on elli beş şu anda. Ve canlı yayınımıza başlıyoruz arkadaşlar. Öncelikle Euro dolar paritesinden başlayacağız. Dün gece saatlerinde yapmış olduğumuz analizi hemen yine ekranlarımıza alalım. Her zaman olduğu gibi ne demiştik ve ne oldu diye kısaca şöyle bir özetleyelim arkadaşlar. Dün gece saatlerinde e, parite için beklentimiz neydi? E, evet, yukarı yönde tüm hedeflerimize ulaştığımızdan bahsetmiştik. E, bugün için yirmi sekiz kırkın günün kırılma seviyesi olarak algılayabiliriz demiştik. Ee, neden bu şekilde yorumladığını sabahki canlı yayında paylaşacağız. Evet, birazdan paylaşacağız. Sonuçta yirmi sekiz kırk önemli. Buranın üzerinde kaldığımız sürece ilk hedefimiz yine yirmi sekiz doksan altı idi. Bir arkasından yirmi dokuz on üçte yirmi dokuz kırk bire kadar hareketler bekliyorduk. Evet arkadaşlar, yirmi sekiz doksan altı hedefimize zaten ulaştık. Bakın şu seviyeden itibaren yaklaşık yirmi yedi pip civarlarında bir hareketti. Arkasından yirmi dokuz on üçü bekliyorduk ama gördüğünüz gibi yirmi dokuz onlara kadar hareket gerçekleşti. on üç hedefimize üç pip kala geri çekilmelerle karşılaştık. Gördüğünüz gibi son yaklaşık yarım saat içerisinde otuz pip civarlarında bir geri çekilme var şu anda yirmi sekiz altmış sekiz pivot noktasına doğru. Bakın buranın da altına geçersek yirmi sekiz kırklara doğru bir hareket gelebilir ama bunlar kısa vadeli trendi bile, yukarı trendi bile bozacak hareketler değil arkadaşlar. Şimdi bu yukarı hareketin e, neden yirmi sekiz kırk dedik ondan bahsedelim. Önümüzdeki birkaç saat içerisinde e, yirmi sekiz kırkın altına inmezsek bu hedef daha da kuvvetlenecek demiştik. Sebebi şurada görmüş olduğunuz beyaz renkli hareketli ortalamaydı arkadaşlar. Görüyorsunuz e, şu hareketli ortalamayı. Gece saat açılışında yaklaşık olarak şöyle bakarsak yirmi sekiz otuz civarlarındaydı ve gördüğünüz gibi birkaç saat sonra yirmi sekiz kırka değdi. Hatta şu anda sabah saatlerinde artık buranın da üzerinde yavaş yavaş yirmi sekiz altmış sekize doğru gidiyor. Ee, eğer bunu başarırsa yani önümüzdeki yine birkaç saat içerisinde e, yirmi sekiz altmış sekizde önemli bir destek olarak karşımıza çıkacaktır. Eğer bu süreç içerisinde bu seviyenin üzerinde kalamazsak.
Stokastik göstergesi gördüğünüz gibi zaten bu aşağı hareketi şu an için onaylıyor. Görüyorsunuz ee, bu şekilde bir aşağı hareket var. R S I göstergemiz de aynı şekilde aşağı doğru boynunu bükmüş durumda. Keza dört saatlik grafikler de yine şu harekette bir zıtlık oluşturmuş durumda. Bakın biraz daha yaklaştıralım. Şuradaki tepe noktasına bakıyoruz. Ve aynı zamanda e, şuradaki açıya bakıyoruz. Aşağı eğilimli, buradaki açı yukarı eğilimli arkadaşlar. Şu hareketi çok fazla onaylamadı ve e, çok küçük aşağı doğru tepkiler verdik. Ama yine de e, bir düşüş başlar mı derseniz e, şu an için hayır, yirmi dokuz kırkın üzerinde böyle bir ihtimal görmüyoruz ki potansiyel e, kuvvetlenmesi mümkün, daha doğrusu öyle söyleyeyim, kuvvetlenme potansiyeli olan desteğimiz olan yirmi sekiz altmış sekizde şu an için hala kırılamamış durumda. O yüzden e, yukarı hareket beklentisi içerisinde olmak şu an için daha da sağlıklı olacaktır. Ama dediğim gibi bunlar sadece kısa vadede beklediğimiz şeyler. Yoksa ileriki zamanlarda yine aşağı doğru sert hareketlerle karşılaşma ihtimalimiz uzun vade için biraz daha kuvvetli gözüküyor. Evet, bunlardan da bahsetmiş olalım Euro dolar paritesi için. Yani şu an için hala e, özellikle yirmi sekiz kırkın üzerinde olduğumuz için yukarı hareket beklentisi içerisinde olmak biraz daha mantıklı olacaktır. yirmi sekiz altmış, pardon yirmi sekiz doksan altı ve arkasından yirmi dokuz on üç seviyeleri yine hedeflerimiz olacak. Eğer şu seviyenin altına inemezsek. Kısaca özetle şu anda bundan bahsedebiliriz Euro dolar için. Birazdan canlı yayın kaydını bitirdikten sonra detaylı olarak sizlerle de özetleri paylaşacağız arkadaşlar. Evet, e, gelelim sterlin dolar paritesine. Sterlin dolar için de söyleyebileceğimiz şey şu an için e, elli dokuz kırk iki seviyesinin önemli olduğu, e, bu seviyenin üzerinde kalmayı başarırsak eğer ki yukarı doğru hareketlerle karşılaşma ihtimalimizin biraz daha kuvvetli olduğuydu. E, şu an için aslında e, biz bu destek seviyemizi, kırılma noktamızı şablonlardan da istiyorsanız güncelleyebilirsiniz. Şu aşağı hareketi gördüğümüz için e, bunu yapmak zorunda kalıyoruz. E, şuradaki desteği çekmemiz gerekiyor. E, bunun sebebi de yani elli dokuz on sekize çekmemiz gerekiyor kırılma noktamızı. Zaten çok yakın seviyelerdeyiz. Bunun asıl sebebi de Euro doların şu anda desteğine birazcık uzak olması ve e, son zamanlarda da özellikle mesela şu bölgede ya da şu bölgede görmüş olduğunuz gibi şuradaki sarı ve yeşil hareketli ortalamanın güzel çalışıyor olması. Özellikle mesela burada sarı, burada her ikisi aynı anda yine bakın çok yakın yerlerdeyiz. O yüzden elli dokuz on sekizi direnç olarak kabul edeceğiz. Üzerinde yukarı, altında aşağı hareket bekleyeceğiz arkadaşlar. Şablonlarda bir değişiklik yaptık. Sterlin dolar takipçilerim bunu e, kullanabilirler diye düşünüyorum. O yüzden lütfen şablonlarınızda sizler de güncelleme yapın. Sabah göndermiş olduğumuz, sizlerle paylaşmış olduğumuz şablonları bu şekilde lütfen Güncelleyin. elli sekiz pardon elli dokuz on sekiz şu anda en kuvvetli destek konumunda ve buranın altında kalırsak yine aynı şekilde Euro dolarda beklediğimiz gibi e, yukarı doğru tepkilerle karşılaşma ihtimalimiz söz konusu arkadaşlar. Aynı Euro dolar gibi burada da yukarı hareket beklentisi içerisindeyiz. Aşağı hareketler e, bence e, yukarı hareket beklentisi için güzel fırsatlar yaratacaktır diye tahmin ediyoruz. Evet, Euro dolar yukarı bekliyoruz. Sterlin dolar yukarı bekliyoruz özetle. Oo, çok güzel arkadaşlar. Az önce bahsettiğimiz senaryo hemen gerçekleşmiş. Az önce görmüş olduğunuz gibi e, seksenlerde olan parite Alman, Almanya verisinin gelmesiyle tekrar yukarı doğru yaklaşık yirmi beş pip civarlarında tepkilerle karşılaştı. E, analiz üç dakika içerisinde <laughs> etkili oldu arkadaşlar. Çok güzel. Ee, yukarı hareket bekliyoruz dedik ve yukarı hareket hızlı bir şekilde e, saat on birdeki Almanya verilerinin muhtemelen olumlu gelmesi nedeniyle hızlı şekilde yukarı harekete geçti. Veriler demişken bir de hemen o zaman e, şu veriler hakkında konuşalım. Ne verileri vardı? E, saat on birde e, İ F O verileri vardı arkadaşlar. Almanya'dan gelecek olan iş dünyası elverişlilik E, ve iş dünyası beklentiler gibi e, İ F O verileri vardı. Bunların da dediğim gibi olumlu gelmesi nedeniyle yukarı doğru tepkilerle karşılaştık. Şu anda e, yirmi sekiz doksan altıya ulaştık. Üzerinde kalırsak dediğim gibi yirmi dokuz on üç e, direnciyle karşımıza gelecek. E, buradaki hedefimizi koruyoruz. Arkasından da şuradaki yirmi dokuz kırk bire doğru hareket gerçekleşebilir diye tahmin ediyorum. yirmi dokuz kırk birde günün artık son hedefi. Üzerine çıkarsak yine hedefler belirler miyiz? Tabii ki belirleriz. Son hedefimiz bu diye örnek veriyorum. Ee, şu anda beklentiler dahilinde değil ama bir otuzlara doğru bir hareket gerçekleşirse yirmi dokuz kırkın üzerine hedefimiz yok diye e, elimiz ayağımızı çekmeyeceğiz pariteden. Bugün cuma arkadaşlar. Ee, olmayacak şeylerin olabileceği bir gün. Daha doğrusu olmayacak bir şey olacaksa o cuma günü olur. Onu söyleyeyim. Tabii olmayacak şey derken bir kırkları hedefleyin demiyorum. Öyle bir beklentimiz de yok. Ha şimdi düşünüyorum da bir kırklara şu anda bir gün içerisinde gitmesi için, mesela bugün bir kırklar olması için ne olması gerekiyor diye düşünüyorum da herhalde ee, Yunanistan'ın topraklarında çok yüklü miktarda bir altın rezervi bulması, aynı şekilde İspanya'dan e, çok ciddi şekilde petrol çıkması, e, bu tip durumlarda ancak bir kırka kadar belki, ki o da bir gün içinde yine olmaz da e, bu tip durumlar ancak herhalde e, pariteyi çok ciddi şekilde birkaç gün içerisinde bir kırklara taşır diye düşünüyorum. Onun dışında birazcık zor. Başka bir senaryo var mı aklınızda bilmiyorum ama e, Bir günde bir kırkları hedeflemek nasıl olur euro dolarda? Başka bir alternatif bulamıyorum ben. Varsa sizin senaryolarınız paylaşabilirsiniz. Evet, altın için bakıyoruz şu anda arkadaşlar. Altın için e, beklentimiz bugün tekrar yine aşağı yönde. Fakat bugün kısa vade düşünenler için bin yedi yüz otuz dört otuz yedi seviyesini direnç olarak kabul ettik. Orta vade düşünenler ise hala bin yedi yüz kırk seviyesini kullanabilirler. E, bu seviyenin altında orta vadeli trend aşağı almaya devam edecektir. Onu söyleyelim. E, kısa vade düşünenler ise bin yedi yüz otuz dört otuz yedinin altına, e, altında kaldığımız sürece geri çekilmelerle e, şurada görmüş olduğunuz yirmi sekiz yirmi üç, yirmi yedi on dokuz ve yirmi beş kırk dokuz gibi hedefleri bekleyebilirler. Altın dün çok ciddi şekilde yatay hareket ettiği için yavaş yavaş bir harekete hazırlanıyor mu diye e, insan da düşünmeden edemiyor tabii ki. Özellikle euro dolardaki, yani Euro'nun, doların euro karşısındaki çok hızlı hareketinden sonra, daha doğrusu hareketli saatler geçirmesinden sonra baktığımız zaman altında da bir hareket olma ihtimali var. Gerçi euro dolar paritesi Amerika tarafından hareket etmiyor şu anda, biliyorsunuz siz de. E, genellikle Avrupa'dan gelen veriler, yani euro tarafındaki değişimler nedeniyle bu kadar sert hareketler sergiliyor. Zaten altındaki bu durgunluğun sebebi de bu. O yüzden demiş olduğum gibi e, şurada görmüş olduğunuz bin yedi yüz otuz dörtlerin altında kalırsak geri çekilmeler kısa vade düşünenler için devam edebilir. Evet, şu andaki altın için söyleyeceğimiz özetler bunlar. Detayları birazdan paylaşırım burada olan arkadaşlarla beraber. Öncelikle şu kaydımızı e, için bir de dolar T L yapacağız. Arkasından buradayız tekrar sizlerle birlikte. Kadir Bey demiş ki yirmi dokuz sıfır altıda Fibo yirmi üç altı var. Önce onu geçmesi lazım. yirmi dokuz kırk için demiş. Ee, Kadir Bey'in de görüşü bu şekilde. Herkesin seviyeleri tabii ki birbirinden farklı. E, zaten farklı olsun ki e, bazı seviyeler tutsun, bazıları tutmasın. Birazcık piyasanın da heyecanlı olsun. Yoksa sürekli kazanırız. O da çok sıkıcı olur, değil mi? Değil dermiş gibisiniz. Peki. Şimdi dolar T L'ye bakacağız şu anda da. Dolar T L için bakın şurada güzel bir kanal, daha doğrusu trend çizgisi var arkadaşlar. Bu trend çizgisini şu anda kırmamak için uğraşıyor. Ee, şuradaki dipler ile birleştirdiğimizde şu tarafı e, hani çok sağlıklı bir çizgi olur mu olmaz mı bilmiyorum. Yani bakın şurada mesela çok daha E, mesela şu çizgi bir, iki, üç, dört kere test edilmiş bir çizgi olduğu için sağlıklı şekilde çalışacağına inanıyorum ben. Ama şu çizgi e, şu anda sadece iki kere test edildiği için daha hala ne kadar hızlı, güzel, sağlıklı çalıştığını tam olarak bilemiyoruz. Mesela şuradaki e, çizgimiz yine aynı şekilde bir, iki, üç, dört, şurasını sayarsak beş ve altı kere test edildiği için sağlıklı çalıştığını görüyoruz. Ama e, şu çizgi için çok çok net bir şey söyleyemeyiz. Yine de bir destek olarak biz bunu kullanıyoruz şu anda. Ve e, bu kullandığımız desteğe baktığımızda yaklaşık olarak bir nokta yetmiş dokuz elli yedi seviyesi önemli. Bu seviyenin eğer ki üzerinde kalmaya devam edersek muhtemelen e, bir seksen sıfır üçler karşımıza çıkacak ilk hedef olarak. Arkasından da bir seksen on yedi ve bir seksen kırklar gibi yukarı doğru hedeflerimiz var. Yön biraz daha yukarı gibi gözüküyor yetmiş dokuz elli yedinin üzerinde kalmadığımız sürece. Eğer buranın altına inersek zaten yetmiş dokuz kırk üç ve yetmiş dokuz yirmiye kadar geri çekilmelerle karşılaşma ihtimalimiz söz konusu olacaktır. Tamam. Şu an için beklentiler bunlar arkadaşlar. Bakalım hakikaten gerçekten de hareketin devamı gelebilecek mi? yetmiş dokuz seksenlerin üzerinde kalarak seksen sıfır üç, seksen on yedi ve seksen kırka doğru hareketlerle karşılaşabilecek miyiz? Evet, bunları da paylaşmış olalım. Dolar T L için şu anda e, en azından günlük rotayı çizdik. E, haritayı size verdik. Bakalım devamı gelecek mi? Bu arada arkadaşlar bir yirmi dokuz on üç hedefimize e, yarım pip kalmış. E, artık tabii ulaşan arkadaşlar da vardır. Sizleri de tebrik ediyoruz eğer ki hedeflere ulaştıysanız. Çünkü çok da güzel bir fırsat verdi şu aşağı harekette. Almanya verileri de e, hani derler ya ekmeğimize yağ sürdü diye, aynen o şekilde e, yirmi dokuz on üçe doğru da bir hareketi gerçekleştirdi. Dediğim gibi benim e, ilk hedefim şu anda burasıydı. Eğer buranın şu anda da üzerinde kalırsak, yani yirmi dokuz on üç seviyesinin üzerinde kalırsak yukarı doğru e, yirmi dokuz kırk bire doğru bir hareket bekleyebiliriz. E, bu seviyenin de üzerinde kalmamız durumunda zaten dediğim gibi yeni hedeflerde belirleyeceğiz arkadaşlar. Peki şu an için o zaman e, bu kadar diyelim. Özetler kısmı için canlı yayın özetleri şimdilik bu kadar diyelim. E, birazdan e, sizlerle beraber hem soru cevap kısmı yapacağız. İlgilendiğiniz diğer pariteler varsa Avustralya doları, Kanada doları olur, e, gümüş olur, petrol olur, altın, Türk lirası olur e, ya da herhangi bir şekilde e, Euro Japon yeni, Sterlin Japon yeni gibi Japon yeni ile bunlara bakabiliriz.
Tamamdır. Ee, soru cevap kısmına başlıyoruz arkadaşlar. Bu yüzden canlı yayın özetlerinin şimdilik sonuna geldik. Bizi kayıttan dinleyen arkadaşlar da her gün saat e, on on buçuk civarında başlayan canlı yayınımıza katılabilirler. Sabah ya da öğleden sonra saat on altı civarlarında başlayan canlı yayına katılabilirler. Peki bakalım.